Hastanın ağrı kesici dozunu arttıralım. Bir de geniş spektrumlu antibiyotik başlayalım. Bu arada Erkin Hoca nerede?
Oho Barış Hocam. Hoş geldiniz.
Yemekteki muhabbetimizden sonra bir davet bekledim açıkçası. Davet gelmeyince ben geldim.
Geleceğinizden haberim olsaydı daha erken gelirdim.
Spontane oldu. Hem kliniği görmek istiyordum, gördüm. Şimdi de burada çalışmak istiyorum. Ne yapabiliriz?
Meğer aradığımız doktorla daha önceden tanışıyormuşsun. Niye bana söylemedin?
Bizim bir arayışımız mı vardı Erkin Hocam?
Ee, evet Barış Hocam, dermatoloji bölümüne var. Gerçi sen bu ara çok meşgul olduğun için pek oturup konuşamadık. Ha bu arada baban arıyor seni, sabahtan beri açmamışsın. Yani Şevval'le ilgili bir durum.
Kusura bakmayın ama benim acil bir görüşme yapmam gerekiyor.
Tabii.
Ee, buyurun.
Ben hemen geliyorum.
Belgelerini alayım.
Ee, şey, benim dün biraz işim vardı da e, getiremedim. Evet, gidemedim de. E, en yakın zamanda getireceğim ama.
Kaç gündür bir belgeyi getiremedin. Yani bu basit bir unutma olamaz. Bizden ne saklıyorsun Defne? Ha? Ya da tabii adım buysa.
Ne oluyor Miri? Ne oluyor?
Emirhan Bey, ben de sizinle konuşacaktım. Ee, Defne'nin belgeleri tam değil. Ne kimliği var ne de adli sicil kaydı.
Şey, Leyla'nın havuza düştüğü gece eve dönerken çantamı çaldırdım da kimliğim kayıp. Yani başvurdum ama henüz çıkmadı.
Anlıyorum. Ama bu müsamaha gösterebileceğimiz bir konu değil. Ailemizin özeline gelen insanları bilmek, tanımak isteriz. Yarın lütfen evraklarınızı eksiksiz getirin, tamam?
Ben hazırım.
Ah kalbim! Ama benim kalbim var. Vallahi bayılırım bak buraya. Bu ne güzellik. Ben ne kadar şanslı bir babayım böyle. Gel buraya.
Daha seninle yarın barıştım ben. Hadi gidelim Defne.
De Defne mi? Nasıl, Defne de mi sizinle geliyor ama Defne'nin burada çok işi vardı.
Defne işi bundan sonra benmişim. Babam öyle dedi.
Emir büyük yerden. Hadi gel kızım, montunu giyelim.
Ee, Leyla'cığım hadi sen git. Ben de çantamı montumu alıp hemen geleceğim, tamam mı? Telefonumu alabilir miyim?
Hı hı.
Ben sana ne yapacağımı biliyorum. Senin bu evde bir günün daha olmayacak.
Basamağa dikkat babacığım. Prenses Kulesi bizi bekler. Buyurun. Leyla Hanım.
Gel.
Biraz hareketlidir ama bir şey yapmaz.
Sormadan şey dokundum ama
Şaşırdım. Bir tek Azra'yla bana böyle yakındır.
benim köpeklerle aram iyidir.
Gidelim hadi.
Alo.
Defne, sana söylemem gereken önemli bir konu var.
Şimdi hiç sırası değil, Emirhan Bey'leyim. Barış ben bir şey yaptım, ortalık fena karışacak, kapatmam lazım.
Bir şey yaptım, ortalık karışacak ne demek? Yok, bu böyle olmayacak. Nehir Hanım. Ee, az önce kabalık ettiysem kusura bakmayın lütfen. Başka bir iş yüzünden gergindim.
Ben de emrivaki hoşunuza gitmedi, beni aranızda istemiyorsunuz diye düşünmüştüm.
Hiç olur mu öyle şey? Aramıza hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Eve mi gidiyorsunuz?
Evet, Erkin Hoca ile öyle konuştuk. Yarın tam zamanlı başlayacağım.
İsterseniz sizi bırakabilirim. Benim de o taraflarda biraz işim vardı.
Aa öyle mi? Süper olur.
Ne güzel görünüyor, sanki gökyüzündeyim.
Ben de gökyüzünde olmak istiyorum. Beni gökyüzüne çıkar baba.
Aa, prenses gel bakalım buraya. Oldu mu? He? Bana bak. Kız Kulesi'ndeki prensesin hikayesini anlatalım mı Defne'ye? Prensese ne olduğunu bilmiyormuş.
Aa, ne olmuş prensese?
Prensese yılan sokuyor işte. <laughs> Üzücü bir şey. Ben hikayeyi sevmiyorum. Annemle babamın hikayesini çok seviyorum ama. Babam ve annem ama o burada evlenmeyi teklif etmiş. Değil mi baba? Seni neden barışmamı istiyorsan anlat. Annemi çok özledim. Sen anlatırken hayallerim.
Tamam. Peki bakalım.
Çok güzel, çok. Sanki gökyüzü yerdeymiş, ben gökteymişim gibi.
Benim gibi.
Ne?
Kendimi senin yanında gökyüzünde gibi hissediyorum.
Utandırmasana.
Buranın bir kehanet yüzünden yapıldığını biliyor musun? Bir baba kızını kaderden saklamak için onu uçsuz bucaksız bir suyun ortasına koymuş. Kızına ne rüzgar değsin istemiş, ne de dünya dokunsun.
İşe yaramış mı peki? Kızını kaderden saklayabilmiş mi?
Hayır tabii ki. Kaderin önüne geçemezsin. Geçememiş ama denemiş. Ben de denemek istiyorum. Kaderi değiştiremesem de seni bu içinde bulunduğun dünyadan almak istiyorum. Bize kimsenin ilişemediği bir dünyaya koymak istiyorum. Sadece ikimiz, sadece ikimizin olduğu bir dünya istiyorum. Seninle evlenebilir miyim sevgilim?
<laughs> Ya. Emirhan Karaaslan'dan da sıradan bir teklif beklenemezdi zaten. Evet. Evet, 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 evet. Benimle evlenebilirsin sevgilim. <laughs>
Ne yazıyor orada?
Ee, ne yazıyor?
Ölüm bizi ayırana dek.
Ölüm bizi ayırana dek.
Tamam tamam. O zaman şey, e, selfie yapalım bunu. Bunu ölümsüzleştirmemiz lazım. Gel çekelim. Gel.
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 Defne ne oldu?
İyi misin?
Ee, şey, benim biraz başım döndü de ben sizi aşağıda bekleyeyim. Hayır, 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 hayır. Beynimin bir oyunu bu, gerçek olamaz. Ben Azra Karaaslan olamam.
Biz geldik.
Aa, Barış Bey hoş geldiniz.
Hoş buldum. Merhabalar.
Bilin bakalım size ne sürprizimiz var.
Evleniyor musunuz yoksa?
Oğlum.
Ne var anne? Belki ilk görüşte aşık olmuşlardı birbirlerine.
Barış'ın kliniğinde işe başladım.
Hayırlısı olsun. Bizim şirketlerimizde iş çoktu ama Nehir belli ki sizi tercih etmiş.
Barış Bey, siz böyle işe aldığınız her elemanı evine getirip velisine mi teslim ediyorsunuz?
Fena fikir değilmiş. Bu taraflarda işim vardı. Geçerken Nehir Hanım'ı da bırakayım dedim.
Ee, madem öyle, hazır gelmişken e, bunu kutlamayalım mı?
Ee, tabii neden olmasın. Ben lavaboyu kullanabilir miyim acaba?
Tabii tabii buyurun, yerini biliyorsunuz zaten.
Abart istersen biraz daha.
Defne. Neredesin Defne? Neredesin?
Barış Bey, bir şey mi istemiştiniz?
Pardon, ben lavaboyu arıyordum da.
Buyurun, bu tarafta.